Devam ediyoruz. If were artı would. Yani agar me kuch hota, agar me kuch hota. Eğer ben bir şey olsaydım. Hemen başlayalım isterseniz. Agar me pakshi hota to akash me uncha urta. Agar me pakshi hota to akash me uncha urta. Yani eğer ben bir kuş olsaydım gökyüzünde yükseklere uçardım. Agar me doctor hota to bahut paisa kamata. Agar me doctor hota to bahut paisa kamata. Yani eğer ben doktor olsaydım çok para kazanırdım. Agar vo mera dost hota to meri madad zarur karta. Agar vo mera dost hota to meri madad zarur karta. O benim dostum olsaydı bana kesinlikle yardım ederdi. Agar me machli hota to terna. Agar me machli hota to terna. Yani ben bir balık olsaydım, pardon ben ba- ben balık eğer ben balık olsaydım yüzerdim. Agar me machli hota to terna. E- Eğer ben balık olsaydım yüzerdim. Evet arkadaşlar, tekrar merhabalar. If I had plus would have been. Eğer olsaydım des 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 olurdu. Yani agar mujhe nokri mil gayi hoti main bahut khush hota. Agar mujhe nokri mil gayi hoti to main bahut khush hota. Eğer iş bulsaydım çok mutlu olurdum. Agar vo mujhse pyar karta hota main bahut khush hoti. Agar vo mujhse pyar karta hota main bahut khush hoti. Eğer o beni sevseydi ben çok mutlu olurdum. Agar mujhe tumhari irada pata hota to main tumhari saath shaadi na karta. Agar mujhe tumhari irada pata hota to main tumhari saath shaadi na karta. Eğer niyetini bilseydim seninle evlenmezdim. Herkese tekrar merhaba. Hemen devam edelim. If I had artı would have. Yani agar aisa hua ho to vaisa hua hota. Yani öyle olsaydı böyle olurdu. Agar me para hota to pas ho gaya hota. Agar me para hota to pas ho gaya hota. Yani eğer çalışsaydım geçerdim. Uzun geçmiş anlatıyorum burada. Agar me parta to pas ho jata. Agar me parta to pas ho jata. Burada yakın geçmiş. Eğer çalışsaydım geçerdim. Agar Agar tumne Angrezi sikhi hoti to do saal pehle naukri mil gayi hoti. Agar tumne Angrezi sikhi hoti to do saal pehle naukri mil gayi hoti. Yani eğer sen İngilizce öğrenseydin iki yıl önce iş bulurdun. Agar bas nahi chuti hoti to main jaldi aa gaya hota. Agar bas nahi chuti hoti to main jaldi aa gaya hota. Ee, eğer ben otobüsü kaçırmasaydım çabuk gelirdim. Evet arkadaşlar.
Bugünlük bu kadar. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.